Of.
Baba. Baba sen hiç meraka kalma. Ben dükkanımızı geri alacağım. O hayvanatlıktan nasibini almamış koyu aygır var ya, ben ona ne...
Tamam oğlum, tamam. Herkes nasibini alır, tuttuğunu alamaz. Ben bu dükkanın önünü terimle suladım oğlum. Ter akmadan değirmen dönmez. Boş ver. Kimseye kin tutma.
Sen ne büyük adamsın ya. Vallahi şeker sucuğu gibi adamsın. Tersin hep bana ters, başkalarına dümdüzsün be baba. Baba, dedeme kızıyor musun?
He. Sen bana ne kadar kızıyorsan ben de ona o kadar kızıyorum. Hadi gidelim. Evdekileri bekletmeyelim. İftar sofrası bekletmeye gelmez oğlum.
Nazan! Nazan ya sürekli ağlıyor bu çocuk. Ya biz de ağlayalım ya da susturalım. Battaniye de böyle hoppaniye mi yaptırsak?
Ay acaba karnı mı aç bu çocuğun?
Aa, danalar gibi yedi. Gazı vardır. Damat sen onu şöyle bir çevir pırtlak bebeği.
Ya bir bak bakayım şuna.
Ah, ah, ah. Da, altı ıslanmış. Kakasıyla işemiş. Freni boşalmış çocuğun.
Yok işte ya, çocuk ishal olmuş. Ben dedim size o papağan suyu yüzünden oldu.
Ne papağanı?
Tamam tamam çocuğum.
Ayol anne baba desin diye biz de aldık bebeği. <clears throat> Hocaya götürdük. E papağan suyu verdi, içirdik.
Allah Allah ya ben size hocaya mocaya götürmek yok demedim ya ben. Ne oldu? Islandı çocuk, bozuldu.
Tamam tamam annem, tamam annem. Ay Mürsel ne yapalım, çocuğumuz geriden mi gelsin de Allah Allah.
Şimdi iyice geriledi. Ne oldu? Allah Allah, al bu çocuğu yeniden doğurt Nazan. Ne söylersem tersi yapılıyor bana, çok fena küseceğim size.
Aman küs git kendini küle bas. Aa.
Ta odamıza. Ha, da, da. Hey, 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 hey. Küstüm ben hepinize. Allah Allah. Bir daha size güvenmeyeceğim evlat konusunda.
Ay terledim, uyudu nihayet.
Ha be oh.
Hadi gözün aydın.
Baba, müsaadenle ben kalkabilir miyim? Aşk acısı çekiyorum da aşkım acıyor.
Otur oğlum otur. Önemli bir şey konuşacağım. Remzi bizim dükkanı sattı.
Kime sattı ki acaba? İnşallah tanıdık biridir de bizi dükkandan çıkarmazlar.
Tanıdık tanıdık. İçimizden biri. Koyu kepaze satın aldı dükkanımızı. Çıkıyoruz dükkandan.
Koyu oğlanla koyu babası bana nazik kolluklarımı taktıracak. Beni ırk düşmanı yapacaklar. Bakın tüylerimi görüyor musunuz? Bütün onlara intizar ediyor. Bakın bakın.
Allah Allah Kudüs'ü baba sen de iki tane badem veremedin mi ağzına rızkımızı geri almak için? Ya her şey zaten bu Cevahir'in yüzünden. Herkes düşman etti kendine. Darbe üstüne darbe yiyoruz. Hop sardır Mürsel. Allah'ım inşallah oğlumuz dayısı da çekmez.
Ay Mürsel boş boş konuşma. Ben gerekirse çalışır babama yardım ederim.
Ben de damar parçalardan bir repertuar yapar gazinoda falan çıkarım. Ya da Somer'i de alır yanıma sokakta mızıka çalarım.
Artık ben de evlere temizliğe giderim.
Ben de evlere coğrafyaya giderim.
Benim çığırmaktan, bağırmaktan başka elimden hiçbir şey gelmez. Kosnik herif gittikten sonra <laughs> Südyen Bank'taki paralara da BDDK el koydu. Şu odamdan başka elimde hiçbir şey kalmadı. Oğlum, sen bu odayı 400-500'e kiraya ver. Size faydam olsun.
Ya babaanneciğim yapma öyle ya Allah aşkına ya. Bak bu evde faydası olmayan biri varsa canım ciğerim Somer Tuna ya. Mesela dayı de diyorum demiyor.
Ana sakın ha.
Yok oğlum, bana bodruma bir yatak atın yeter. Laf üstüne laf istemem.
Aa.
Başka konuşulacak bir şey yok.